Merhabalar, iki artı bir daire tanıtacağım. Üçüncü kat. Dış kapıdan girince büyük bir salona giriyoruz. Salon yirmi metre civarında. Balkonlu. Ön cephe burası. Doğu cephesi. Gördüğünüz gibi. Koridora çıkınca koridorun hemen solunda mutfak, yine ön cephede. Gördüğünüz gibi mutfak gayet geniş, düzgün bir malzemeden yapılmış. Ankastresi var. Ön cam dışarı cepheye bakıyor. Koridora geçince karşı tarafta iki tane yatak odası var. Koridorun solundaki kalan gayet büyük. on metre gibi bir yatak odası. Hemen onun yanında
On dört metre de orası.
ebeveyn yatak odası on dört metre gibi. Yine gördüğünüz gibi oldukça büyük. Aydınlık bir daire, balkonu var. Gördüğünüz gibi. Yatak odasından çıkışta antreye gelince hemen sol tarafta banyosu var. Gördüğünüz gibi gayet iyi, kaliteli bir daire. Çelik kapımız, kapım, dış kapımız oldukça geniş, standartların üstünde bir de kapısı var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.